Sportacus'ten herkese merhabalar. Bugün Adana Demirspor Fenerbahçe maçını konuşacağız. Dün akşam Fenerbahçe evinde Adana Demirspor'u ağırladı ve maçtan sahadan 4-2 galip ayrıldı. Maçın detaylarına geçmeden önce Fenerbahçe'nin bugünkü diziliş tercihiyle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Çünkü Fenerbahçe ilk haftaların aksine bu hafta içi oynadığı Avrupa maçındaki gibi üçlü benzeri bir dizilişle sahaya çıktı ve ilk defa gördüğümüz şey Lincoln'un sol kanat bek olarak değerlendirilmesiydi. Çok şaşırtıcı bir şekilde Osayi bugün 11'de başlamadı ve onun yerine Ferdi Kadıoğlu yine sağ kanat bek mevkisinde görev aldı. 10 numara oyuncusu olan Lincoln ise sol kanat bek olarak değerlendirildi. Merkezde ise Zajc Arao ikilisi vardı. Ben bunu Osayi her ne kadar dinamik ve kaliteli bir oyuncu olsa da topu yönlendirme kalitesinin düşmesine bağlıyorum. Çünkü Ferdi ve Lincoln ona göre çok daha teknik, çok daha topun kıymetini bilen oyuncular, çok daha topu iyi yönlendirmeyi bilen oyuncular ki onu topu daha iyi yönlendireyim, daha iyi dolaştırayım diye muhtemelen tercih etmedi. Ve onun yerine Lincoln Ferdi kanat beklerini tercih etti. Luan Peres zaten Marsilya'da üçlü stoperin solunda oynuyordu. O yüzden onu da daha ideal halinde kullanabilmek için üçlü savunma bence çok mantıklı. Fenerbahçe'nin ben bu sezon bu dizilişle, bu yapıyla oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ki bu yapıda ileride bugün Valencia, Emre Mor, Serdar Dursun üçlüsü vardı. Eğer olası bir forvet transferi olursa ki Maxi Gomez artık bitti gibi, Serdar Dursun'un yerine öyle bir oyuncu, yine Valencia King oradaki sprinter oyuncu ve onun yanında da muhtemelen Joao Pedro'yu göreceğiz. Joao Pedro yaratıcı oyuncu, ileride pivot benzeri bir santrafor ve yıpratıcı hücum oyuncusu. Yıpratıcı oyun oyuncusundan kastım Valencia ile King. Orada işte Emre Mor veya Joao Pedro da kilit açıcı oyuncu olacak. Serdar Dursun ve Maxi Gomez artık kim gelirse santrafor'a da o da ana pivot santrafor, ana santrafor, oyunun onun etrafında döndürecek santrafor olarak göreceğiz muhtemelen. Lincoln'un performansını sol kanat bek olmasına rağmen beğendiğimi söylemem gerekiyor. Çünkü kendi mevkisi değildi ama oyuncu özverili bir şekilde oynadı. Zaten top tekniği yüksek. Bir de asist yaptı. Güzel de bir asistti Zajc'ın golünde. Zajc Arao da gayet mevkilerini bilerek oynadılar. Zajc zaten çok değerli bir oyuncu ve ilk 11'e dönmesi şaşırtmadı aslına bakarsanız. Biraz oyunun akışından bahsedelim isterseniz. İlk 45 dakikada Adana Demirspor çok daha baskın başlayan tarafta aslında. Yani daha doğrusu baskın atak anlamında, pozisyon anlamında değil ama büyük takım oyunu oynamaya çalışan taraf Adana Demirspor gibiydi. Topu alıp sete yerleşmeye çalıştılar birçok kez. Ama burada özellikle Akintola'nın Çok kötü kararlar verdiğini şahit ettik hücumda. Zuba da çok oyunun içine giremedi ve bu nedenden ötürü Adana Demirspor istediği oyunu kurgulayamadı. İkinci yarıda daha farklı şeyler oldu tabii ki. Ona ikinci yarıya geçtiğimizde konuşacağız. Fenerbahçe ise daha blok halinde bekleyen, daha doğru basan, alanları iyi kapatan bir yapıdaydı. Ve bu yüzden Valencia'yı çok etkin kullanabildi. Çünkü Valencia'ya alan bırakırsanız Valencia o alanı işler. Ki bu işi ligimizde en iyi yapan oyunculardan biri. Bir diğeri de Onyekuru, yine Adana Demirspor'un oyuncusu. Valencia'yı çok etkin kullandı Fenerbahçe bu maçta. Çünkü Adana Demirspor Fenerbahçe'nin sahasına yerleşmek istedi. Ve bunu da bir ölçüde cezalandırdı aslında. Bu yakın birkaç yıl öncesine kadar çok şahit olmadığımız bir durumdu. Anadolu takımları artık büyüklerin sahasında onlara karşı büyük takım gibi oynama çabasına girebiliyorlar. Ve bazen verimi de oluyor ama birkaç defa böyle oynama çabalarının onları yaktığını da gördük aslında bakarsanız. Belki de daha temkinli, daha haddini bilerek mi oynamalıydı Montella Hoca bilmiyorum ama ikinci yarıda çok daha bu oynamaya çalıştığı oyunu uyguladığını gördük. Zaten birazdan konuşacağız. İlk yarıdaysa bu pas hataları gerçekleşti özellikle savunmadan çıkarken. Özellikle Samet birkaç kez hata yaptı ve yani sinyaller veriyordu aslında gol yedireceğine dair ki Adana Fenerbahçe'nin attığı ikinci gol onun hatasından gerçekleşti. İlk golde de yine Valencia'yı araya soktuklarında bir penaltı meydana geldi. Tartışmalı bir karardı ama Fenerbahçe'nin planının işlediğinin göstergesiydi aslında. Yani doğru bekleyerek Valencia'yı araya kaçırarak iyi bir plandı. Ve ilk yarıdan hemen 2-0'ı buldu Fenerbahçe. İkinci yarıda ise Adana Demirspor'un daha baskın olduğunu gördük. Özellikle 45-80 arasında Adana Demirspor birçok kez Belhanda'nın merkeze gelip Onyekuru'yu kaçırdığı pozisyonlarla çok etkili oldu. Onyekuru çok iyi bir maç çıkardı ki zaten bu stadda Galatasaray'ın seriyi bozduğu maçta çok ekstra bir performansı vardı. Yine bu tarz büyük takımlara karşı çok etkili bir oyuncu olduğunu biliyoruz Onyekuru'nun. Ligimizin bug'ı denilen oyunculardan biri. Çok süratli bir oyuncu. Özellikle ilk 11'de bence Jorge Jesus'un planında en çok aksayan yer Onyekuru'nun savunmasıydı. Çünkü Lemos Ferdi arasında burada ve Szalai Lemos arasında Onyekuru'yu çok fazla kez sızdırdı Adana Demirspor ve buna uzunca bir süre çok hamle yapamadı Jorge Jesus Hoca. Ondan sonra ard arda hamleler yaptı. Çünkü oyun üstünlüğünü kaybetmişti. Tamamen Adana akınları geliyordu. Alioski'yi aldı mesela. Ve bu değişikliklerin ödülünü de aldı. İsmail Yüksek'i aldı. Bu değişiklikler Fenerbahçe'yi büyük ölçüde kurtardı. Mert Hakan Yandaş yine keza. Bu ilk 4 değişikliğini onlardan yana kullandı. Ondan sonra ise sırayla Alioski ve Osayi Samuel aldı. Alioski ve Osayi Samuel değişiklikleri biraz kanatların temposunu arttırmak içindi. Çünkü artık git gel çok yorucu bir şey ve bütün kanadı kullanan iki oyuncu vardı. Onları değiştirerek Onları değiştirerek oradan verim almak istedi. Ki Alioski değişikliği faydalı da oldu. Dördüncü golde çok güzel bir gol attı Ezgjan Alioski. Üçüncü golde de yine Zajc'ın çok teknik bir vuruşu vardı. Orada da Lincoln'un yine özverili hareketleri golde büyük etki uyandırdı. Adana Demirspor içinse aslında işleyen oyun planı çok kez Onyekuru'yu kaçırarak, yine Zuba'ya indirerek gelen toplar, Belhanda'nın etkinliği Adana Demirspor'u çok güçlü bir takım yapıyor. Yani bence büyükler haricinde Antalyaspor'la beraber ligimizin en iyi takımı. Çok kompakt bir ekipler. Ne yapmaları gerektiğini, planlarını çok iyi biliyorlar ama bazı sorunlar var. Örneğin Akintola ilk yarıda kötü bir performans göstermişti. Sonra ikinci yarı onun yerine Yusuf Sarı girdi. Yusuf Sarı da hiç etkili olamadı. Orada bir sıkıntı yaşıyorlar. Yani daha zeki, daha becerili oyunculara gitseler daha mantıklı olabilirmiş. Yine savunma hattında Adana Demirspor'u yakan isim Rakitski oldu. Rakitski kırmızı kart gördü 82. dakikada yanılmıyorsam ve takımını 10 kişi bıraktı. O dakikaya kadar Adana Demirspor çok iyi pres yapıyordu. Golü de bulabilecek gibiydi ama kırmızı kart Adana Demirspor'un dengesini bozdu ve Fenerbahçe o sırada 4. golü buldu. Yani daha dengeli savunma oyuncularıyla çok farklı bir şey oynayabilirdi Adana Demirspor. Ki istatistiklere baktığımızda Adana Demirspor daha fazla şut çeken 14'e 11, daha fazla isabetli şut çeken 9'a 7 taraftı ve 2.5 gol beklentisinde 1.93 gol beklentisi var Adana Demirspor'un. Yani çok daha net gol pozisyonları yakalayan taraftı Adana Demirspor. Ama Fenerbahçe bulduğu pozisyonları değerlendirerek, planına sadık kalarak ve daha az net hata yaparak maçı kazanan taraf oldu. Adana Demirspor'u savunma stoper oyuncuları yakarken Fenerbahçe'de de Salah'ı bir penaltı yaptırdı. Luan Peres yine hatalı hamleler yaptı ama buna rağmen kazanmayı bildi. Çünkü Adana Demirspor kadar net hata sayısını arttırmadı. Bu da ne kadar iyi oynarsanız oynayın, işin eninde sonunda az hata yapanın kazandığı mücadelelere çıktığını anlatıyor bizlere. İlerleyen haftalarda da yine bu 3-4-3 benzeri dizilişin devam edeceğini düşünüyorum. Ama muhtemelen Lincoln yerine Alioski oraya eklemlenecektir. Daha doğru bir yapı olacaktır. Alioski'nin 11'e eklenmesi Fenerbahçe'ye güç katacaktır bence ki Lincoln çok değerli bir oyuncu ama sanırım ilerleyen haftalarda kulübede göreceğiz onu. Bu maça dair değerlendirmelerimiz bu kadar. Bundan sonraki videolarda bize destek olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.